Arkadaşlar lan oyuna daha yeni girdim. Hani bir sonraki videoda çekeceğim şey var ya. Hani bir sonraki videoda çekecektim bu oyunu. Heh, işte o oyun bu oyun. Eğilmeye tıklıyorum da eğilmiyor. Oyun bozuk. Hem demin de öldüm. UDN yazdı. Bir dakika. Ambush ne alaka? Geri tepmeyi alacağım. Şaka şaka. Titriyor. Bir dakika ya. Neyse. Gözler? Ne alaka lan? Ne oluyor lan? Nasıl ölüyor bunlar? Bana da öyle oldu, öldüm. Fail. Ne? Bir dakika. Hold. Hold? Bu ne be? Ah. <laughs> UDN. Arkadaşlar bazen hay ben senin ya. Bazen telefon düşüyor. Ses geliyorsa özür dilerim. Roblox. Figürün kemikleri. Figürün. Haç bombası. Ya haç bombası ya. Ya haç bombası. Göz diyor. Neyi göstereceğim? Göstermiyor bir şey. Neyse. Bir dakika. Heh, tamamdır. Buradan mı alıyorlar ki haç bombasını falan? Haç falan. Hold, al, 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 al. Nasıl kullanacağım? Haç bombası attım buraya. <laughs> Öldüler. Ezikler. Bir tane alabiliyorum. Şundan da al.
Şundan da al. Şundan da al. Şundan da al. Şundan da al. Ha. Bu ne be? Bundan da al. Ne varsa aldım. Bundan da al. Hem alınmıyor. İnsanlar birbirlerini öldürüyor. Kullandım vallahi gitti. Şunu da kullandım. Yazık lan çocuğa. Neyse bir tane daha alayım. Aç. Bu ne? <laughs> Buna bak. Şuna bak. Aa, bir şey var yerde. Tablet var. Ne? Ne alaka lan tablet? Hold. Oha, açılana kadar. Heh. Nereye geldim lan? Lan çocuklu kullandım. Eyvah. Haç bombası. Çıkmam lazım. Çık. Lan kaç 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 kaç. Lan. Olamaz. Öldüm. Lan. Kullanmayın şunları ya. Tehlikeli abi. Oha, bir şey çekiyor. Bir şey çekiyor. Neyse. Öldürmeyin lan artık beni. O bir kere ölmekten sıkıldım. Ver. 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 Çabuk ol. Şunu da ver. Şunu da ver neyse işte. Şunu da ver. Şunu da ver. Bunu da kullandım hacı. Neden ki? Ölmem, ölmeyeceğim, öl. Değil mi? Ölmem. İnşallah. Oh be, ölmedim. Bunlardan mı kullanacağım ki? Kullandım valla. Valla kullandım. Görün arkadaşlar, görün. Ben de kullanmayacağım. Ya bu da mal bir gerizekalı belli değil. Zaten oyun da çok güzel de değil. Baksana şurada Sans var lan. Sans'ın burada ne işi var? Sans ne alaka lan? Sans. Sans. Sans.
Hi, merhaba. Arkadaş. Neyse boş verin siz. Welcome. Burada başka bir şey var. Sans mı? Ne? Sans var. Ne? Coca-Cola. Bir dakika. Burada haç var. <laughs> Sans. Üzgünüm. Bunu yapmak zorundayım. Sans. Sans. Bunu yapmak zorundayım. Çok üzgünüm. Sans da kullanamıyor. Geleyim de şu ağaçta kullanayım bari. Bu hangi canavar? Böyle bir canavar yok. Bu hangi canavar lan? Öyle tip tip bakma lan. Bak orada ne var? Oğlum bunun burada ne işi var? Dönüyor öyle. Ben Roş'u öldürdüm demin, geri doğmuş. İnşallah beni öldürmezsiniz. Yoksa Coca-Cola'nın tadına bakarsınız. Ölmekten sıkıldım vallahi ya. Vallahi ölmekten sıkıldım. Burada başlatayım bari. Şunları öldüreyim. Hop selamun aleyküm. Kimde kullandım ben? Onda mı? Lan hacı kimde? Oğlum herkes ölüyor. Gelen herkes ölüyor. Koş. Run. Lan kimde kullandım? Şu çocukta kullanmışım. Ah! Ver lan hacı. Lan yeter yeter. Ya. Kullanma kullanma. Bak bu sefer kullanmayacağım. Oh. Oh be. Ben koşuyorum. Burada burada burada. Al şunu. Al al al. İşte al. Ben kaçar. Gelene haç bombası fırlatırım. Mesela şu çocuğa fırlattığım gibi. Çocuk bug'a girmiş zaten. Çocuk öldü. Bana yaptılar galiba onu. Oh be, kurtuldum.
Bana yaklaşana haçımı yapıştırırım. Oha, burada çiçekler var. Çok güzel. Burada başka bir şey var. Burada tablet var. Yaklaşmayın bana yoksa ölürsünüz. Lan bu çocuk baka girmiş galiba herhalde. Demin öldürdüğüm çocuk burada. Neyse. Robs. Ah, açıl. Dın dın dın. Açılma şaka yaptım. Dın dın dın. Burada Roma. Ya burada sadece canavarlar var. Exit. Burada gizli bir şey olması lazım. Yoksa burayı boşu boşuna mı koydular ya? Burada sadece canavarlar var. Roblox'un canavarları. 3 tane zaten. Yok lan 4 tane değil mi? Yok lan 3 tane. Beynim yandı işte, kaç tane oldu? 3 müydü 4 müydü unuttum. Bir sonraki video Doors videosu olsun mu? Anlesem. Ne? Anlamadım hiçbir şey. Lan oraya git. Gel lan. Hangi çocukla kullandım lan ben onu? Aa! Ben çıkıyorum, sıkıldım. Başka bir şey oynayacağım ben ya. İsterseniz siz oynayabilirsiniz. 10 dakikadır oynuyorum zaten. 10 dakika olmuş. Videoya gireli ya. Videoya gireli 10 dakika oldu. Neyse. Şu oyuna gireyim. Skibidi Savaş Kule Savunması. Bu oyunda ben çok iyiyim ya. Çok iyiyim. Hemen bütün karakterleri de aldım. İsterseniz hatta şöyle yazayım. Yani yardım isteyen var mı? Çünkü ben bu oyunda çok iyiyim. Bakın. Bunları almak için neler yaşadım ben biliyor musunuz? Bunları almak için neler yaşadım. Neler yaşadım neler.
Aha, burada geliyorlar. Solo diyor, tek diyor. Solo tek demek. İngilizcem çok iyi. Lan yeter şu. Şu ses artık çıkmasın. Sesi artık çıkmasın. Birisiyle gel. İki kişiyiz. İki kişiyiz. Şöyle bakalım. Evet, iki kişiyiz. İlk olarak buradan ne almamı istersiniz? Tabii ki de paramın yettiği şey, yani 300'lük şeye. Şöyle şunu koysam 10 hasar veriyor. Şunu koysam 80 hasar veriyor. O zaman bu daha iyi. Ama bunu maxlayınca ne veriyor neler? Ne veriyor? Şu an az vuruyor değil mi? Bu 800'ler vuracak daha. Bu 800'ler vuracak. Bak bu da 80 ya, bayağı vuracak. Neyse. Ve kral geri döndü. Birileri demiş ki Titan Speakerman öldü. Şimdi söyleyin onlara. Evet, gerçekten kral öldü. Oğlum bir kere silah nerede tutuyor? Şuna baksana. Silah içinde tutuyor. Bu arada bunu da şey yapmak için tam bu kadar ya lazım. Adam ne olduğunu şaşırdı galiba. Adam hemen face almış. Neyse, kral. İşte o kral. Bu kral. Ölüyorum. Lan yeter. Vallahi şu artık ses çıkmasın ya. Sıkıldım vallahi lan. Bakın 5000 vuruyor. 5000. Yani bilim adamı da tek atamaz. Bilim adamı burada çok güçlü. Ama Bakın maxlayınca 800 vuruyor. Bak şimdi bunu da maxlayacağım. Bu arada bunu maxlamak için çok lazım. İşte maxladım. Bunlardan iki tane koyabiliyoruz. Daha fazla koyamıyoruz. Çünkü çok vuruyorlar. Güncellenmiş Titan kameramanla güncellenmiş Titan Speakerman. Çok vuruyor. O yüzden iki tane koyabiliyoruz. Tamam. Şimdi Titan TV bende sıra. Şöyle. Şöyle devam edelim biz. Titan TV Man koydum. Bakın maxlayınca bu kadar vuruyor. Çok az vuruyor. Ama olsun yine hasar hasardır. Hasar hasardır yine. Bari hoparlör çağından daha fazla vuruyor. Neyse bundan daha fazla koyamıyoruz. Bunu maxlayınca kaç vuruyordu lan unuttum. Titan TV benden az. Titan TV bana çok yakın ama yine de az. Benim bir taktiğim var. Güncellenmemiş Titan Speakerman'ım yok. Onu da yapardım da hadi hayırlısı. Şurada bir taktiğim var. Şu dönmeli yerde. Anlayan anladı. Anlamayan yanladı. Anlayan anladı ya anlamayan yanladı. Tam daha fazla koyamıyorum. Bitti benim. Maksimum bu kadar koydum. Yani. <laughs> Burada 60 vuruyor. Çok az. Aa, oyundan çıkmış zaten adam, bu ne işe de yarayacak zaten benim artık. 60 vuruyor çünkü çok az. 60 ne oğlum? Benim bu oyunda bütün karakterlerim var. Bütün. Olmayan karakterim varsa yorumlara yazın. Gösteririm maç bitince. Oha, daha 18. dalgadamayız. Arkadaşlar bir yarım saat sonra dalga biter herhalde. Çünkü bunun dalgaları çok uzun sürüyor. 50. dalgada bitiyor. Yemin ederim. Galiba ayvayı yedim ben. Video 10 bin milyar kat trilyon bin trilyon saat olacak. Galiba.
Ne yapacağız? Boş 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 böyle bekleyeceğiz mi? Benim zamanım çok değerli. Bakın Türkiye burada. Bakın Türk. Bakın Bok İsrail'de burada. Aha bakın. Lan bir dur. Şurada aha bakın. Canım sıkıldı benim. Hemen. Ha bak. Baksana bütün dünya çizmiş adam. Kim yaptıysa bunu vallahi güzel yapmış. Adalara falan çok dikkat etmemiş. Adalara falan. Bakın şurada normalde ada olacak. Bakın şurada tam. Bakın tam Amerika'nın olduğu şu bölgede. Bir ada olacak. Onu yapmış mı? Yok, o adayı yapmamış. O kadar da uğraşmasın bir zahmet ya. Benim canım sıkıldı 24. dalgada daha. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım? Aslında videoyu durdurup hemen çiçek 50. dalgaya geçelim mi? Bence videoyu durdurup hemen 50. dalgaya geçip geliyorum. Arkadaşlar daha 35. dalgaya anca geldim. Yarım saat oldu valla. Valla yarım saattir bekliyorum. Yarım saat oldu valla ya. 36. dalga. Lan yeter artık, bitsin. Aha. Zaten bütün karakterlerim var. Bir kere bütün karakterlerim var. Yani yok. Oha. Oha. Oha, efsane bir şey çıktı. Neyse. Televizyonda efsane bir şey çıktı da. Hortumlu bir şey. Şöyle gösterebilirim.
Bu arada yüzümü gördünüz ya siz. Bence. Yüzümü gördünüz. Bence artık yüzüm videolar çekme zamanı geldi. 100 abone gelmedi. Olamadık. Ama 11 abone olduk. 10 abone olduğumuz için yüzümü artık gösteriyorum. Hazır mısınız? 3 2 gördünüz ki zaten. 1. Gösterdim. Neyse, bir sonraki videoda artık facecam'li video çekerim. Görüntümü gösterdim zaten. İsterseniz görmeyenler için bir kere daha göstereyim görmeyenler için. Şöyle. Biraz fazla büyüttüm. Dur. Heh. Heh. Tamamdır. <laughs> Lan. Yüzümü gösterdim. <laughs> Yüzümü göster. Neyse. Bir sonraki videoda artık facecam'li videomu çekerim. Vallahi bilmiyorum. Neyse, şu anlık görüntümü kapatsam mı? Lan dur, arka kamerayı açtım. <laughs> Dur. Dur. Biraz fazla büyüttüm ya bence. Dur. Dur, fazla büyüttüm. Lan yanlışlıkla görüntüyü kapattım. Az şöyle büyüt. Bu yeter mi? Bence yeter. Lan neyse, bir sonraki videoda gösteririm tekrardan yüzüm. Dur. Aa! Lan. Şöyle. Heh, tamamdır. Lan biraz küçült. Lan çok büyüdü. Çok büyüdü. Dur. Altı alayım kamerayı bence.
Ama böyle de olmuyor ki. Şu en mantıklısı. Böyle dursun. Bu en mantıklısı. Dur. En mantıklısı böyle. Hem büyüklük de orta. Tamam ya. Aha, kazandık. Bilim adamını öldürdüler lan bunlar. Allah bismillah. Dur. Dur. Şey. Şöyle. Lan. Lan artık kamerayı açtın. Lan. Öf. Öf. Lan ne oluyor? Ne oluyor lan? Heh. Dur. Şunu da kapattık mı? Kapansana lan. Lan kapanmıyor. Lan kapansın. Neyse kapanmıyor. Kapanmıyor. Bana ne lan? Kapanmıyor. Neyse az dans edeceğim ben. Emotes. <laughs> Dur. Bakın isterseniz. Bütün karakterlerim var yani. Bakın. İsterseniz ezik bir şekilde başlayayım. Ezik bir şekilde başlayayım mı? Bu videonun altına yorumlarını yazın. Bu arada Chicken Gun videosu gelsin mi? Hani tavuklar vardı ya, savaşıyorduk. O gelsin mi? Yorumları yazın. Yorumlar kapalı olmazsa tabii yazın. YouTube kapatmazsa. Neyse. Son bir kapanış yapalım. Az daha açılış diyecektim. Benim kamera mı? Benim kamera biraz yamuk galiba ya. Dur. Saat adamın üstüne çıktık mı? Şapkasının içine girdik mi? <laughs> Artık görünmezdim. Şaka şaka buradan görünüyorum neyse. Şöyle ay.
Lan. Görüntüyü kapatmak zorundaydım. Özür dilerim. Çıkılmıyor. Heh. Son bir kapanış yapalım. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bye. Bye. Kardeşim buraya girme. Görüşürüz.